6 Şubat tarihinde meydana gelen depremler Kahramanmaraş'ta Türkoğlu ilçesi Özbek Mahallesi'nde de büyük yıkıma neden oldu. Onlarca köy evinin hasar alıp yıkıldığı kırsal mahallede başlatılan çalışmalar çerçevesinde köy konutlarının yapımına depremden hemen sonra başlanıldı. Yapımı tamamlanıp hak sahiplerine teslim edilen köy konutlarında depremzede Fatma Kaygısız da yeni evine kavuştu. Mutluluğu gözlerinden okunan yaşlı kadın emeği geçenlere teşekkür etti. Kaygısız, "Evimiz köydeydi ve depremde yıkıldı. Deprem sonrası evimizi verdiler, içine oturduk. Kimse yok, ben yalnız yaşıyorum. Kocam 25 yıl önce vefat etti. Allah razı olsun evimizi verenlere. Çok teşekkürler" dedi.
Bizim eşyalar her şey var dört dörtlük. Allah razı olsun. Yapana çatana. Çok çektiler, çok her şey içeride dört dörtlük. Yani bir şey noksanımız yok sağ olsun.
Geçen valiye şikayet edecektim. Şantiye şoförü şöyle karşı yapmıyor dedi.
Evi verdiler. Başka da içinde oturan yok işte, daha oturamıyor. Ya lazım. Eşyası var. Var eşyası, her şeyi var. Yıkılan evimiz gitti. Orada yıkıldı. Bizim 4-5 tane evimiz yıkıldı işte. 25 sene oldu. 26 seneye girdi bu sene. Kimse yok, ben yalnız yaşıyorum. Teşekkür her zaman Allah razı olsun. Verene, şeyden Allah razı olsun.